Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere harika bir iftar yemeği tarifim var. Hem sunumu hem lezzeti şahane. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak sebzelerimizi ben hazırlamıştım. Açıklama bölümüne ne kadar gerekli yazacağım. Patlıcan, patates, domates, kırmızı kapya biber, yeşil biber ve sarımsağımız var. Malzemeleri şimdi yemeğimizin ön aşaması hazırlıkla başlayalım. Patatesleri soyuyorum. Patlıcanları pijama şeklinde keserek hazırlıyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek isterim. Hani bazen YouTube'da tarif görüyorsunuz ya, bu yemek 5 dakikada. Yani şöyle hesaplayın. Şu anda benim yaptığım yemek çok pratik bir yemek. Ama hazırlık aşaması 5 dakika diyebilirim. Yani bu soyma, yıkama aşaması 5 dakikayı bile geçebilir. Onu da belirteyim. O yüzden 5 dakikada yemek başlıkları bende pek göremezsiniz. Biberleri de kestim. Ortasındaki çekirdeklerin olduğu yuvayı mutlaka çıkaralım. Onları çıkarıyorum. 4 veya 5 diş sarımsağımız var. Hani büyükse sarımsağınız 3 diş de kullanabilirsiniz. Benimkiler orta boydu, 5 diş kullandım. 2 tane büyük domates kullanıyorum sevgili arkadaşlarım. Ama kış mevsimi kullanmak istemiyorum diyorsanız yazdan yaptığınız domates konserveniz var ya, onu da kullanabilirsiniz. Ama ben 2 tane domates kullanıyorum, büyük boy. Domateslerin altına bir artı işareti yaparak hazırlıyorum. Ve bütün soyduğum bütün sebzeleri tekrar bir kez daha yıkayalım. Çünkü patates soyduk, bütün sebzeleri soyduk. Kirli olan tarafları temizlensin. Yani temiz çalışalım, hijyenik çalışalım mutfaktaki yemeklerimiz sağlıklı olsun. Şimdi sevgili arkadaşlarım, patlıcanı 4'e bölerek doğrayarak hazırlıyorum. Küp küp doğrayacağız bütün malzemelerimizi. Domatese tekrar değinmek isterim. Yemeğimizde salça yok. Yani lezzeti domates verecek. Bu yüzden ya taze domates benim gibi ya da konserve kullanabilirsiniz. Bütün patlıcanları doğradım. Biberleri de yine aynı şekilde ortadan kesiyorum. Küp küp doğrayarak hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hazırlık aşamasını da hiç atlamadan sizler için kaydettim. Biberleri doğradım. Yeşil biberi de aynı şekilde doğradım. Ve patateslerimiz var. Onu da önce dilim dilim kesiyorum. Sonra ortadan göz kararı nasıl küp küp doğrayabilirsiniz. Yani nasıl kolay yapabilirsiniz. O şekilde yine küp küp doğrayarak bitiriyorum. Tarifimizde biliyorsunuz 4-5 diş de sarımsağımız vardı. Onları da içine doğrayıp hazırlayalım.
İki tane domatesimize artı işareti yapmıştık. Onu kaynayan suyun içine bırakıyorum. Bir iki dakika bekletiyorum. Bakın 2 dakikanın sonunda kabuk zaten kendiliğinden soyulmaya başlıyor. Hemen onu sudan çıkarıyorum. Yani bu işlemle kabuğu kolaylıkla soyabiliyoruz. Bu tarz tariflerde kabuğu kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü piştikten sonra yemeğin içinde böyle kabuklar hem lezzetli olmaz hem de çok şık durmaz. İki domatesin de kabuklarını soyarak hazırladım. Onları da yine küp küp olacak şekilde doğruyorum. Hani domatesin tam ortasında yuvası var ya, onu çıkarmayı unutmayın. Domateslerimizi de doğradık, hazırladık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sosumuz için gerekli malzemeler: çeyrek su bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı acı pul biberi ekleyelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi yağı çok fazla kullanmıyorum. Biraz sonra anlatacağım. Sosumuz hazır. Şimdi komple hepsini hazırladığımız bu sebzelerin üzerine dökelim. Şöyle büyük bir leğende çalışırsanız karıştırmak çok kolay olur. Sosu döktüm. Hepsini böyle güzelce sıyırdım. Elimle bütün sebzelere sos her tarafa gidecek şekilde güzelce karıştırıyorum. Yani bunu kaşıkla yapmayın, elinizle yapın. Öyle her tarafına güzelce gidiyor sos. Sosumuzu tamamen döktük. Şimdi bir fırın kabı kullanacağız. İsterseniz bir borcam kullanın. Ben bir bakır fırın kabı kullanıyorum. Bu sosladığımız sebzelerin hepsini tenceremizin içine alalım. Daha doğrusu fırın kabımızın içine alalım. Sebzelerimizi ekledikten sonra şöyle bir tahta kaşıkla sağını solunu güzelce bir düzeltiyorum. Şimdi üzerine dizmek için 600 gram kuzu kaburgamız var. Kaburga nedir? Pirzolanın arka kısmında kalan bölüm. Çok lezzetlidir sevgili arkadaşlarım. Kendine has bir yağı vardır. O yüzden yemeğimize yağımızı çok eklemiyoruz. Daha önce sebzeleri karıştırmış olduğumuz kasenin içine biraz da kaburgaların üzerine bir fiske tuz eleyip, ekeleyip güzelce karıştıralım, harmanlayalım ve sebzeli, hani fırın kabımıza marine ettiğimiz sebzelerin üzerine güzelce kaburgalarımızı desenli bir şekilde dizelim. Hem sunumu çok güzel, pişme esnasında bu kaburganın kendine has o yağı, lezzeti aşağıdaki sebzelere sızıyor. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Tam 600 gram kaburga kullandım. Hepsini de boş yer kalmayacak şekilde her tarafına dizdim. Şimdi kaburgalarımızı dizdikten sonra yaklaşık şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Onu da farklı yerlerine ufak ufak serpiştirerek bitirelim.
Yani tereyağı da bir ekstra bir lezzet katacak. Şimdi bir tane fırın kağıdını, yani yağlı kağıdı muslukta güzelce ıslatalım. Bayağı bir ıslak olsun. Onu da komple kaburgaların üzerine güzelce örtelim. Fırına vereceğimiz için daha güzel pişmesi ve buhara giden lezzetin tekrar kaseye damlayabilmesi için önce güzelce bir fırın kağıdıyla kapatalım. Daha sonra da alufolye ile boş yer kalmayacak şekilde yüzeyini komple kapatıp kenarlarından sıkılayalım. Şu anda yemeğimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 210 derece fırında alt rafına verelim. Bir 30 dakika bu şekilde pişirelim. 30 dakikanın sonunda yüzeyindeki alufolyeyi ve yağlı kağıdı alıyoruz. Tekrar bir 30 dakikada bu şekilde pişiriyoruz. Hem güzelce bir kızarsın hem de lezzetini komple bitirsin. Görüyorsunuz çıtır çıtır nasıl kızarıyor. Ve toplam 1 saat, 1 saat 10 dakika sonra yemeğimiz servis için hazır. Ben şöyle hemen bir kapağını da kapatarak sunuma hazırladım. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım çok lezzetli bir iftar yemeği yaptık. Bir davet yemeği diyebilirsiniz. Hatta tepsiyle masaya böylece getirin. Servis ederken pirinç pilavıyla servis ettim. Hemen şöyle güzelce bir doku testi mi desem, servis mi desem geçiyorum. Hiç su eklemedik. Tamamen sebzelerin kendi suyu, kaburganın vermiş olduğu kendi lezzetiyle pişti yemeğimiz. Salça eklemedik ki hiçbir sebzenin lezzeti gitmesin. Üzerine de bolca suyundan gezdirin. Hani deriz ya, bizde bir söz vardır, yeme de yanında yat. Öyle bir yemek oldu. Yani yemek olduğu için doku testi yapamıyorum tabii ki ama şöyle gösterebilirim. Lokum gibi pişmiş sebzeleri üzerinde etiyle çok şahane. Ekmeği banarak yiyebilirsiniz. Şimdiden yapacak tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar dilerim. Yeni tariflerimde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.